yirmi sene öncesinin güzeli diyelim ilk öncelikle. Hala da çok güzelsiniz. Cemil Bey öyle söyledi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aa, öyle söyledi diye mi söylüyorsunuz?
Bugün kaç... Yok, hayır. Bizim de görüşümüz o. Cemil Bey de bunu teyitlemiş de oldu aslında. yirmi sene sonra taç devri olacak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ve de jüridesiniz bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Bu sene de çok güzel hanımlar katılıyorlar. Hepsine başarılar diliyorum. Ee, biz bir tane taç vereceğiz ama hepsi güzel, hepsi kraliçe olabilecek e, hanımlar. Onun için inşallah e, kazanan da hayırlı uğurlu olsun. yirmi sene beklemesin inşallah tekrar devretsin diye seneye devretsin ama.
Peki bir eski güzel olarak diyeceğim aslında baktığıma bugün devir, devir olacak çünkü.
Evet, eski güzel.
Bugün nelere dikkat edeceksiniz ve yeni güzelde aradığınız özellikler nelerdir diyelim.
Kendi gibi olması. Kendi gibi olan insanlar her zaman güzeldir. Yapmacık olmayan, hem fiziki hem e, konuşması, oturması şey. Yani e, kazanacak olan kimse her şeyle dört dörtlük olmalı. Sırf fiziki güzellik değil, pozitif yönde, yaptığı işlerle hak etmesi lazım. Kraliçelik öyle bir şeydir.
Size neler kattı diyelim bu yirmi senelik taç sizdeydi çünkü.
Bana çok pozitif şeyler kattı. Yani kattı.
Tescilli güzel olmak nasıl bir duyguymuş diyelim.
Çok güzel çünkü her yere gittim daha kraliçemiz geldi diye <laughs> söylüyorlar. Güzel bir duygu. Herkesin onu tatmasını istiyorum ama her kadın ailesinin, çocuklarının kraliçesidir.
Banu Hanım hemen şunu da soralım mı? yirmi sene beklemesin dedi.
Doğru.
<laughs>
Çok haklı. Bu arada e, anne oldum, çocuğum oldu yirmi yaşında. E, yani hayatta böyle şeyler oldu tabii. Ama nasıl ama?
Harika.
Hiç değişmez mi? O gün de kraliçeydi, bugün de kraliçe. Nasıl devredecek bilmiyorum. E, diğer hanımlar hepsi depresyonda. Gerçekten öyle. Maşallah.
Peki o zaman hemen çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin size.